Hadi bakalım. Hadi. Aferin, çok iyi.
Sen bana müjde misin, umut musun sevgili? Kim demiş geçti mevsim, ufukta göründü kar. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgili. Benim yorgun gönlümde aşkının telaşı var. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgili. Benim olgun gönlümde aşkının telaşı var. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum, yoksa böyle
Baba hadi gelin bunu yukarıda uçuralım.
Uçuralım ama önce düzeltmemiz lazım.
olduğumda mı gelir
Uçmaz yoksa.
Tamam düzeltiriz.
bahar? Ayrıca seninle ne ilgisi var?
Tut bakalım sen de kuyruğunu. Hadi gidelim.
Tabii ki ben böyle olduğum için bahar. Çünkü sana değdiğinden beri ellerim, bütün kış dallarında tomurcuklar var. Sen bana vaat misin, lütuf musun sevgili? Kim ne derse desin, al beni sinene sar. Yaşanmış baharları unut gitsin sevgili. Benim gönül ülkemde bir tek senin aşkın var. Yaşanmış baharları unut gitsin sevgili. Benim yorgun gönlümde bir tek senin aşkın var. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum, yoksa böyle olduğumda mı gelir bahar? Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? Tabii ki ben böyle olduğum için bahar. Çünkü sana değdiğinden beri ellerim, bütün kış dallarında tomurcuklar var. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum, Yoksa böyle olduğumda mı gelir bahar? Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? Tabii ki ben böyle olduğum için bahar. Çünkü sana değdiğinden beri ellerim, bütün kış dallarında tomurcuklar var. Çünkü sana değdiğinden beri ellerim, bütün kış dallarında tomurcuklar var. Bütün kış dallarında tomurcuklar var. Bütün kış dallarında tomurcuklar var.
Hadi oğlum. Gel. Hadi oğlum pas ver. Pas ver, pas ver. Gel, gel, gel.
Ne kadar iyi oynuyor.
Evet. Ay bayrama bak nasıl mutlu.
Sen mi attın?
Aa baba. Babam geldi. Baba. Ay.
İyi misin?
Sizi kayığa bindireyim mi kızlar?
Ay, aa vallahi geliyordu bize.
Aa. Yavaş ya, babama attınız.
Ne kayığı baba?
Küçükken çok istemiştin de yapamamıştık. Hatırlıyor musun Safiye?
Hatırlıyorum. Ama şimdi gerek yok baba. Hem sudan korkarım ben, yüzme de bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika abla. Kayık lütfen ne olur kıyıdan gideriz. Hadi ne olur.
Gülben bebeği ne yapacaksın?
Hadi Safiye, sadece yarım saat.
Bebek?
Bebeği dur annemin yanında. Esat'la annem bakar, bir şey olmaz hadi.
Ha bırakacaksın yani.
Bırakacağım.
Üçümüz baş başa gidiyoruz yani, öyle mi?
Bu seferlik öyle olsun da sonra hep beraber gemiyle açılırız yazın.
Ay inşallah.
Naci'nin sana bir sürprizi varmış.
Aa.
Tüh, söylemeyecektim.
Dur Naci'ye söyleyeyim, geliyorum ben.
Hadi baba biz geçelim o zaman şuradan.
Naci, bir bakar mısın? Biz babayla birlikte kayıkla açılacağız birazcık. Merak etme, telefon yanımızda.
Tamam Safiye, ben de gelirim size, kıyıda otururum.
Yok yok, baş başa olalım biz. Hem bak ne güzel, korkmuyoruz da.
Hı hı. Peki Safiye. Safiye Hanım, ben böyle de çok mutluyum biliyor musun? Yani eksiksizim. Sen haklıydın. Biz kocaman bir aileyiz Safiye. Bak bir sürü çocuğumuz, bir sürü torunumuz var. Çok mutluyum yani, bil istedim.